Üf, işe geç kaldım. Koş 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 koş. Ya patron çok kızacak. İşe geç kaldım. Koş koş bas bas. İşe geç kaldım. Saat 12 olmuş. Bir oldu saat. Nerede bir oldu? Buradan mı gidiyorduk? Buradan gidiyorduk galiba. İşe çok geç kaldım ya. Neyse bas. Bir şey olmaz. Neresiydi bizim patronun yeri ya? Neyse. Bugün de işe gitmeyebiliriz. Arabayı satıp dükkan açacağım ama dükkan bakamadım daha. Bakalım burası nasıl bir şeymiş. Arabayı satıp dükkan alacağım. O çalışıp yeni araba alacağım. Sonra da arabamı geri alırım. Burası kalabalık mı? Boş galiba da. Telefonumu sanki bir şey yazmıyor. Neyse bir an gelen bakalım. Dükkan güzele benziyor ya, baksana. Yani güzel bence yani ama neyse. Hadi gidelim ya. Dükkan arabayı satacağım. Kaç para eder bilmiyorum ama bakarız ya. Ona göre toplarım. Bir şey olmaz.
Arabaya binem de gidem ya. Geldi mi acaba bizim? Ben bir dükkana bakacağım ya. Gerçekten ona bunu alacağım ya. Hoşuma gitti. Bakalım kaç paraymış. Ah, bizim gelmiş. Belki alırım, belki almam ya. Alırım ama sıkıntı olmaz. Merhaba. Merhaba kardeş. Ben dükkan satılık mı? Evet, satılık. Ben almak istiyorum da kaç paradan başlıyor? 300 bin. Aa, tamam. Tamam ya. Şu anda o kadar cebimde yok da. Bulurum ya. 2 güne bulacağım. Tamam. Ya da bir saate de bulabilirim. Neyse, arabama son kez bineyim de gideyim ya. Son kez bindim arabama. Son kez biniyorum arabama. Arabayı satacağım. 3000 diyor. 3000 yani kolay yani değil yani. Oha yani. Ama güzel dükkan. Yani ona iyi. Aslında ev gibi yapabilirim ama bilmiyorum, bahçede de var. Bahçeyi ne yapacağım, araba var sanki ya. Neyse, buluruz bir çare. Yani sıkıntı olmaz. Günleri de atlatırız. Alo, ne oldu? Yok. Dükkan buldum. Ona bakacağım. Akşamleyin geleceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Yaşıyormuş.
Yavaş yavaş yavaş. Burası kazalı bölge. Yavaşladım tamam. Kımıldayamadan. Bir neyse ya. Aman boş ver ya. Ne yapacaksın işte yeni? Çarpıyordum ben. 3000 lira diyor ya. 3000 yani. 3000 kolay para değil yani. Neyse. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ha tamam. Yok. Arayayım da yani. Dükkan buldum işte. Dedim telefonda dedim yani. Telefonda demiştim yani. Dükkan buldum diye. 3000 lira istiyorlar. Yani arabayı satacağım. Sonra gideceğim patrondan. Borç edeceğim. Sonra da belki ararım belki aramam. Bilmiyorum. Neyse. Hadi ben gidiyorum. Ne yapıyorsun lan? Hı? Araba şey yapıyorum, karar veremedim diyorum. Neyse ya, bir şey olmaz. Ceza yemedik ki, bir şey olmaz. Şimdi içine geldik işte. Bunu yiyeceksin diye bilmiyorum. Arabayı satacağım. Biraz para borç edeceğim. 2000'e eder galiba ya. Değil mi? Yani. Merhaba patron. Ben geldim. Senden bir şey isteyeceğim. İki tane bir şey isteyeceğim. Borç para verir misin? 1000 liraya kadar. Bir de ben artık çıkmak istiyorum yani işten. 1000 lira. Yani maaş olur, borç olur yani. İnsan bilsin. Siyah taşımıştım iyi ki.
Tabi burası heyecan olsun da yaptım. Hadi devam edelim. Ya 3000 lira diyorlar ya. Yemin ederim 3000 lira. Neyse bakalım. Bu oyun ya ne olacak? Saat 12 olmuş. Ne yapıyorum? Ha getirdim getirdim. Ben ne getirdim? Bir şey getirmedim ki ben. Dur hemen getiriyorum bekle. Geldim. Şık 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 şık. O yavaş yavaş tamam. Az koydum masanın üstüne. Bir 3000 arabayı kaç para eder bakalım da. Sonra arabayı satacağım zaten ya.